Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Altis Life oynuyoruz ve yanımda Easter Gamers TV'den Mete var. Meteciğim hoş geldin.
Hoş bulduk abi. Hoş bulduk.
<laughs> Mete çok şekil görünüyorsun kardeşim.
İkinci <laughs> İkinci bölüme efsanevi başladık abi.
Evet arkadaşlar, direkt Thug Life olayına girdik.
Vallahi şöyle araç içinden de göstereyim. Vallahi o Selim abi de üstünü çekmiş kıyafetler.
<laughs>
Şimdi arkadaşlar bize operasyon olduğu bilgisi geldi.
Evet arkadaşlar, aynen.
Bizi ilk bölümde o kadar şey yapmışlar ki, o kadar yetenekli bulmuşlar ki <laughs> dediler ki gelin kardeşim siz polis olun dediler.
<laughs> Aynen abi.
Biz de arkadaşlar abi.
Bizim gibi iki nubu arkadaşlar şu an polis yaptılar.
Aynen öyle.
Yapacağımız hareketleri de öğrettiler. Şu an bir operasyon varmış değil mi Meteciğim?
Aynen şeftali bahçelerine doğru gideceğiz abi.
Abi yapıştıralım o zaman.
Biz şu an Kavala Emniyet'teyiz.
Aynen, Kavala'da bir devriye atalım diyor abi.
Eyvallah, haydi bakalım.
Abi şöyle bir gireceğim.
Emniyet Müdürümüz Burak'tan şey geldi. İllegal olaylar var abi Şeftali Bahçesi'nde bir yürüyelim bakalım.
<laughs> Aynen. Evet.
Aynen.
<clears throat>
Kavala'ya doğru gidiyoruz, haydi bakalım.
Abi Kavala'ya doğru gidiyorsak ben şöyle bir Şeftali bahçesine mi?
Ama Kavala diyorum, Şeftali Bahçesi'ne doğru gidelim. Ha tamam, önce bir merkezi kontrol edelim abi. Bu AVM'dir falandır, emniyet amirim. Oraya bir gidelim müdürüm.
Tamam. Ben şöyle yapayım o zaman. Kontrol.
Selim abi Rıza Baba arkadaşlar. Selim abi Rıza Baba.
Eyvallah kardeşim.
<laughs> Ben Mesut Komiser Hüsnü.
<laughs>
<laughs> Artık durumuna göre.
Yani arkadaşlar bakın, çok deli olaya girdik. Bayağı bir beğendiniz ilk bölümü.
Ben evet.
Ve biz de çok deli bir olaya girdik.
Teşekkür ederiz.
Polis olacağız. Milleti taklaya getireceğiz değil mi Mete?
Aynen, biraz devreye gireceğiz. Bakalım illegal bir şeyler yapanlar var mı?
Abi şehir merkezi ne tarafta?
Varsa bir ayar çekeceğiz onlara. Abi haritandan bak, AVM'nin olduğu taraflara falan bir gidelim.
Abi ben o zaman şöyle.
Burak'ı da takip edebiliriz. Onlar da arkada. Burak da diğer taraftan gitti.
Aynen aynen. Tamam, ben şöyle yapacağım.
Ama haritanı işaretleyip de götürebilirsin.
Tamam kardeşim.
Sen nasıl dersen amirim. Yürü bas.
Eyvallah kardeşim.
Araba senin. Devlet altına verdi arabayı. Bas. Boş ver ya devreyi.
<laughs> Hop lan ne iş?
Boş ver. Devam devam.
<laughs> Sağ solu yıkıyoruz.
Kır abi. Levha senin. Yık gitsin.
<laughs> Evet şimdi abicim şöyle bir bakalım. Evet, sol tarafta kalmış Mete.
Tamam abi, haydi bakalım. Neyse buraları da bir elden geçirmiş olduk. Devam.
Evet. Hop ne iş ya? Ha tamam, pardon. Ulan böyle bir şey çalınca dedim herhalde bir operasyon falan var. Şu an gözümü takla bürüdü Mete.
Abi sıkmak istiyorum ben de. Üstünü hunharca aramak istiyorum.
Abi. <laughs>
Hapse atmak istiyorum.
Lan ilk bölüm neydi be? Bize operasyon düzenlediler ama bu sefer.
Vallahi biz ilk bölümde az kalsın ban falan yiyecektik ya. Çocuğu ezeceğiz diye güvenli bölgede adam falan ezdik.
Aynen ya.
O derece noob'tuk yani. Şimdi bir de polisliğe soyunalım dedik arkadaşlar.
Evet.
Bakalım polis olayı nasıl olacak. Bu arada Real Life RPG ismindeki serverda oynuyoruz.
Aynen.
Arma 3'e Altis'e girdiğinizde Real Life RPG diye aratırsanız bulabilirsiniz.
Aynen.
Of, bende FPS bir düştü. Serverda mı artık benimle de alakalı olabilir.
Aynen.
Ne oluyor lan?
Kardeş hayırdır?
Abi FPS düştü bende.
Ciddi misin?
Of, ölüyorum ben şu an. Allah'ın FPS öldürüyor şu an.
<laughs>
Öldürüyor şu an.
Bir dur bakayım abi, ben bir ineyim arabadan.
Ben bineyim arabadan.
Öpeceğim gel.
Şu tiplere bak bak bak, şu silah tutuşuna bak.
Şşt, kardeş hayırdır?
Ya burası dönüyor.
Kardeş hayırdır?
Dönüyor burası.
Şuradan bir çevir bakayım.
Kardeş hayırdır, mevzu mu var?
Etraf dönüyor.
<laughs>
Amirim öpeceğim.
Alo.
Kardeş hayırdır, mevzu mu var?
Alo. Şşş.
Lavuk bak.
Ne lan öyle öpeceğim falan.
Neden öyle öpeceğim falan?
Geç bakayım. Ne bu? Kim bu?
Geç bakayım. Ne bu? Kim bu?
Ali Umut. Ali Umut'la kim bu?
Ali Umut. Ali Umut'la kim bu?
Abi gel bakayım sen buraya.
Kerman. Kerman. Fermuarın açık kalmış oğlum ya.
Fermuarın açık kalmış oğlum ya.
Bir kapat onu. Bir önce fermuarını kapat ya.
<laughs>
Fermuarını kapat ya.
Evet abi.
Ya bu nasıl halk oğlum? Siz niye böyle yapıyorsunuz lan?
Ya bu nasıl niye böyle yapıyorsunuz lan?
Abi iyi misin abi? Abi
Kerman ne ayaksın oğlum sen?
Kerman.
dur koluna gireyim abi, iyi misin abi?
Kerman.
Ne yaptım oğlum ben?
Kerman.
Kerman.
Kırarım kafanı.
Hop ne iş?
Kırarım kafanı.
Bir soru sordum, cevap ver.
Abi dans edin.
Sordum cevap ver Kerman.
Dans edin oğlum.
Alo.
Kerman bana bak.
Kerman bana bak.
Beni bir dinle. Kermancığım beni bir dinle. Bak.
Kermancığım beni bir dinle. Bak.
Emniyet amiri konuşuyor burada.
Emniyet amiri konuşuyor.
Bak o kadar.
Bak o kadar.
Bak bak. Beni bir dinle.
Bak bak.
Beni bir dinle.
Beni bir dinle.
Kimseye
Oğlum.
Beni bir dinle.
ateş etmiyoruz. Biz burada sadece ateş edersek ne yaparız?
Kimseye ateş etmiyoruz. Biz burada sadece ateş edersek ne yaparız?
Uyarıcı bir ateş ederiz. Tamam mı?
Uyarıcı bir ateş ederiz. Tamam mı?
Korkmak yok.
Korkmak yok.
Şşt. Ne yapıyorsun oğlum? Nereye öpeceksin lan öpeceğim falan.
Oğlum nereye öpeceksin lan öpeceğim falan.
Nereye öpüyorsun?
Nereye
Abi kelepçeledim.
Ha?
Kelepçele.
Ha?
Şşt, alo.
Bak ne oldu? Yakıştı mı şimdi bu?
Ne oldu?
Ha?
Yakıştı mı şimdi bu?
Oğlum arıyorum. Üzerinde var mı bir şey? Sen satıcıya benziyorsun kardeş. Satıcıya benziyorsun sen kardeş. Hayırdır?
Ayakta duramıyorum.
Oğlum şekil mi yapıyorsun lan burada?
Oğlum neyin kafasını
Oğlum
Abime ne
yaşıyorsun?
neyin kafasını yaşıyorsun?
yapıyorsunuz? Abimi bırakın.
Abi lisans kontrolünü yapalım.
Adam.
Abi sakin ol abi. Abi.
Abi bunu araca bindir araca.
Ali.
Bunu araca bindir.
Ali
Alın bunu.
aradan bir çık bakayım abi lütfen.
Alın bunu abi. Alın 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 alın.
Ali.
Kermanı aldım abi. Kermanı aldım.
Ali.
Kermanı aldım.
Ne yapacağım?
Ali ne oldu oğlum? Ha?
Ali ne oldu oğlum? Ha?
Şş, ne istiyorsun oğlum? Atayım mı abinin yanına?
Ne istiyorsun oğlum? Atayım mı abinin yanına?
Abinin yanına mı atayım? Ne istiyorsun?
Abinin yanına mı atayım? Ne istiyorsun?
Abi hayır.
Ha? Ne istiyorsun?
Ha? Ne istiyorsun?
Derdiniz ne oğlum sizin? Siz niye
Derdiniz ne oğlum?
Oğlum al bunu.
gecenin bir vaktinde mahalleliyi rahatsız ediyorsunuz ya?
Al bunu. Al bunu.
Mahalleliyi rahatsız ediyorsunuz ya.
Ha?
Ha?
Ne oğlum amacınız ne? Ne bu gözlüğün
Ne oğlum amacınız ne?
Ne yaptım
hali ne?
Gözlüğün hali ne?
abi?
Lan soru soruyorum, cevap ver bana.
Lan soru soruyorum cevap ver bana.
Abi sakin abi.
Allah Allah ya. Sana bir soru soruyoruz.
Dans et.
Gecenin bir vakti diyoruz.
Ali dans et.
Ne işin var burada?
Gecenin bir vakti diyoruz.
Ne yapıyorsun ya?
Ne işin var burada? Ne yapıyorsun ya?
Abi abi diyorsun sadece.
Abi abi diyorsun sadece.
Abiler kovalasın seni.
Abiler kovalasın.
Mete bunlar oğlum bak böyle bir şekil işler yapıyorlar ha.
Amirim ben anlamıyorum bunların ne artistliği var ya.
Amirim ben anlamıyorum bunları.
Bunların gözlüklerini de beğenmedim ben.
Kelepçe diyoruz hala abi diyor ya.
Diyoruz hala abi diyor ya.
Allah Allah. Ali Umut bak kelepçeni açıyorum.
Allah Allah. Ali Umut bak kelepçeni açıyorum düzgünce
Düzgünce konuşacağız abisi.
Abi
Oldu mu?
konuşacağız abi.
senin ses yankı yapıyor yalnız Meteciğim.
Oldu mu?
Tamam abi.
Evet. Abi siz ne ayaksınız Ali?
Silah tutuşlara bak.
Hayırdır?
Buyur abi abi.
<laughs>
Abi.
Evet. Abi alın bunu. Alın bunu araca. Merkeze götürün.
Ulan oğlum, karşında emniyet amiri var. Sen nasıl abi demeyi
Merkeze götürün abi bunu.
He?
Abi at arabaya, at arabaya, at arabaya.
Terbiyesiz ya.
Hadi kardeş.
Abi biz sokakta büyüdük, biz böyle
Bir dakika bir dakika amirim, bir şey sormak
Yakında
Bir amirim bir şey
istiyorum. Bak bana bak,
araç yok diyor abi.
sormak istiyorum. Bak bana bak beni bir dinle bakayım.
beni bir dinle bakayım. Şeftali Bahçesi'nin orada olay olduğunu söylediler.
Şeftali Bahçesi'nin orada olay olduğunu söylüyor.
Var mı lan sizin de bir
Kerman ne oldu oğlum?
Var mı sizin de bir alakanız bununla?
alakanız bununla?
Yok abi, abi biz yeni geldik buraya.
Ya ne yeni geldik lan, ne yeni geldik?
Yani ne yeni geldik lan?
5 haftadır buradasın.
Ne yeni geldik? 5 haftadır buradasın.
Kıyafetlerimize bak abi.
Lan 5 haftadır buradasın.
Lan 5 haftadır buradasın.
Mobeseden izliyoruz seni.
Mobese'den izliyoruz seni.
Eşek herif.
Eşek herif.
Bakkala girip girip çıkıyorsun, milletle sataşıyorsun.
Bakkala girip girip çıkıyorsun, milletle sataşıyorsun.
Nedir oğlum sizin derdiniz ya?
Nedir oğlum sizin derdiniz ya?
Terbiyesiz.
Eşkıya mısınız lan?
Eşkıya mısınız lan?
Eşkıya mısınız?
Eşkıya mısınız?
<laughs>
Abi ateş etme abi.
Amirim bir de bu
Allah
Sakin komiserim,
amirim bu herhalde burada
Allah ya.
sakin.
girenlerin minimum değil mi?
Abi neyse, Ali'nin suçu yok galiba Mete.
Pantolonlarını indirip ne yapıyor ben
Komiserim abimi
Mete biz kervan
de anlamadım.
arabadan çıkarın ya.
alalım.
Onun bakın şeyi var.
Biz bence bunu alalım.
Astımı var, astımı.
Atalım bunu hapse ya, atalım bunu.
Astımı var.
Burak komiserim.
Burak komiserim.
Burak komiserim.
Beni atın abimi kurtarın.
Burak komiserim.
Siz bu Ali Umut'u
Abimin
Siz bu
alın.
astımı var.
Siz bu Ali Umut'u alın.
Ali Umut'u alın. Siz bu Ali Umut'u alın.
Emniyete götürün. Biz diğer arkadaşla bir özel ilgileneceğiz.
Emniyete götürün, biz diğer arkadaşla bir özel ilgileneceğiz.
Aynen abi. Hadi bakalım.
Abimi arabadan çıkarın, onun astımı var.
Kes tamam.
Kerman.
Abin bize emanet.
Tamam, abim bize emanet.
Abin Kavala emniyete emanet artık. Sen rahat ol. Sen içini ferah tut kardeşim. Sen içini ferah tut.
Abi biz elemanı aldık.
Seveyim amirim, beni bıraktılar ya.
Abi sür bakalım. Biz bunu bir şeftali bahçesine götürelim. Bas bakalım be.
Aynen. Aynen. Hadi bakalım abi.
Bir bas be.
Karşındaki amir değil. Emniyet genel.
Abi devam.
Abi bas.
Devam. Devam. Hadi bakalım.
Amirim ben bunu
Meteciğim hayırdır bunlar ne iş ya? Ne ayak oğlum bunlar ya?
Vallahi anlamadım abi ya. Burak komiserim, Burak komiserim. Siz onu bir çekin emniyete. Onun da sorgusu gelecek.
Abi.
Biz şu arkadaşla bir ilgilenelim. Geleceğiz. Ali Umut'u çekin siz şeye.
Gece gece burada şekil yapıyorlar ya. Oğlum milleti rahatsız etmeye utanmıyor musunuz lan?
Ha?
Hop karşıda kim var abi?
Ona bir mevzu var. Aman aman abi aman.
Abi bu kimdir?
Lan.
Abi ben bundan şüphelendim Mete.
Dur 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 dur. Alo dur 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 dur.
Sirenleri yakayım mı abi?
Yok abi yok. Sak yakma siren. Geri gel.
Aynen aynen geliyorum abi.
Alo. Ticari çek sağ ticari. Abi devam et şunu bir çek.
Abi aynen ben peşindeyim şu an.
Burak tut mideni, kafanı kırarım senin. Arabaya kusma, kendi yalatarak temizletirim vallahi.
<laughs>
Devletin arabası lan bu.
Terbiyesiz herifler. Şşt.
Alo çek sağa çek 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 çek.
Kardeş.
Kes abi şunu.
Sağa çek.
Kes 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 kes. Kes şunun önünü. Kes.
Aynen. İnin beyler inin.
Kes bak. Şşt, şşt, dur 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 dur. Dur dur dur.
Kardeş dışarı.
İn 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 in.
Buyurun amirim.
Hayırdır lan siz? Hayırdır?
Hayırdır lan siz?
Ha?
Hayırdır?
<laughs>
Ha?
Hayırdır Onur Bey?
Hay
Hayırdır Onur Bey?
Bu saatte ha?
Bu saatte.
Biz 12'den sonra geçiş yok demedik mi bu yoldan?
Ha? 12'den sonra geçiş yok demedik mi bu yoldan?
Tabelayı koymuşuz oraya. Ne geçiyorsunuz oğlum hala?
Tabelayı koymuşuz oraya. Ne geçiyorsunuz oğlum hala?
Abi ara üstünü. Üstünü arayalım.
Allah Allah. Bir Tamam sen bir sakin ol.
Üstünü arayalım. Gel buraya.
Sen bir sakin ol.
Sen bir sakin ol. Bir
Sen bir
Gel
üstünü arayacağız.
sakin ol.
bakayım.
Rutin bir
Bir üstünü arayacağız.
O
kontrol var.
Rutin bir kontrol var.
aynen.
İhbar var. Rutin bir kontrol arama yapacağız Onur Bey.
İhbar var. Rutin bir kontrol arama yapacağız Onur Bey.
Evet abi şu an arıyoruz.
İşimdeyim abi.
Oğlum senin tipini beğenmedim bak.
Satmaya gidiyordum ben.
Tamam biz
Senin tipini beğenmedim bak.
Tamam biz senin
senin
Oo ne iş? İllegal eşya bulunamadı diyor.
Aracı da bir arayalım mı amirim?
Abi araca da bir bakalım.
illegal eşya. Abi illegal eşya bulunmuştur ya.
abi illegal eşya bulunmuştur ya.
Nasıl bulunamadı?
Nasıl bulunmadı?
Vardır sende
Abi bu
Vardır sende
illegal bir şeyler.
abi
Alo Onur.
illegal bir şeyler.
bulunamadı.
Alo Onur.
Yok.
Ya açtırtma bana torpidoyu Onur.
Torpidoyu Onur.
Bana bak fermuarını aç onu bir kapat.
<laughs>
Ha elim bağlı.
Fermuarını açık bir kapat. Ha elim bağlı.
Abi araçta illegal eşya bulunamadı diyor. Sağlam.
Temizim diyorsun Onur. Bak temiz yere geldin.
Temizim diyorsun Onur.
Eleman
Temiz yere geldin.
Hayırdır?
sağlam.
Hayırdır?
Şimdi Şeftali Bahçesi'nin orada ilginç olaylar dönüyormuş Onurcuğum.
Şimdi Şeftali Bahçesi'nin orada ilginç olaylar dönüyormuş Onurcuğum.
Hayırdır? O taraftan geliyorsun sen de.
Hayırdır? O taraftan geliyorsun sen de.
Ne iş?
Ne iş?
Ha?
He?
Amirim şeftali topluyordum, aracımı da arayabilirsiniz. Bakın kasası hep şeftali dolu bak.
Lan şeftali diyorsunuz.
Lan şeftali diyorsunuz.
Şeftalinin yarıyoruz ortadan ikiye yarıyoruz.
Şeftalinin yarıyoruz ortadan ikiye yarıyoruz.
İçinden beyaz beyaz şeyler çıkıyor kardeş, ne iş?
İçinden beyaz beyaz şeyler çıkıyor kardeşim, ne iş?
He?
He?
Ne iş?
Hayırdır kardeş?
Amirim ağaçtan topluyoruz hani.
Ağaçtan toplayınca içinden farklı mı çıkıyor?
Abi bırak şimdi bak, bana böyle ağaç maç şekli yapma kardeşim.
Çıkıyor.
Bak tipini beğenmedim senin. Alacağım façanı bak.
Biz burada her zaman görebileceğin emniyet amirlerine, müdürlerine benzemeyiz oğlum.
Biz burada her zaman görebileceğin emniyet amirlerine, müdürlerine benzemeyiz oğlum.
Bizde öyle bir resmi konuşma yoktur.
Bizde öyle bir resmi konuşma yoktur.
Vallahi sıkarım bacaklarına.
Vallahi sıkarım bacaklarına.
Sıkarım ve derim ki burada çatışma çıktı.
Sıkarım ve derim ki burada
Burada çatışma
Abi bak.
çatışma çıktı.
çıktı. Bak hareket
Burada çatışma çıktı.
Bak bak kaçma.
etme lan.
Yat yere.
Hareket etme lan.
Yere yat.
Hareket etme.
Yere yat.
Hareket etme.
Sana hareket et diyen oldu mu?
Sana hareket et diyen oldu mu?
Burada bitti hocam.
Burada bitti hocam.
Havalar artık
Terbiyesiz.
Havalar artık bizden soruluyor.
bizden soruluyor. Yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey.
Ben istediğimin önünü keserim.
Abi bak buralara yeni düzen getireceğiz.
Önünü keserim.
Buralara yeni düzen getireceğiz.
Aynen, yok öyle bir şey.
Yok öyle bir şey.
Amirim ama benim suçum yok. Ben ekmeğimin peşindeyim.
Yavrum benim, evladım, onurum.
Yavrum benim, evladım, onurum.
Ben sana suçum var demedim ki bak.
Ben sana suçum var demedim ki bak.
Sen niye bir suç orttun ortaya?
Sen niye bir suç ortun ortaya?
Biz sana suçum var demedik zaten.
Biz sana suçum var demedik zaten.
Demek ki bir
Evet abi.
Demek ki bir suç olayı var ki sen bu suçu sürekli dile getiriyorsun.
suç olayı var ki sen bu suçu sürekli dile getiriyorsun. Var senin yaptığın bir
Mete bunda bir şeyler var abi.
Var senin
şeyler.
Mete bunda bir şeyler var.
yaptığın bir şeyler.
Bunu da alalım mı abi Burak'ın yanına götürelim bunu da bir şeye.
Bunu da alalım mı abi Burak'ın yanına götürelim bunu da bir şeye.
Abi götürelim bence.
Bunu da şeftali bak.
Ben bundan kıllandım.
Şuna bir şok at bakayım.
Şuna bir şok at bakayım.
Salla şuna şoku.
Abi ben bundan kıllandım.
Salla şuna şoku.
Gönderin abi.
Sallayın şuna bir şok.
Sallayın şuna bir şok.
Şokla şunu.
Şoku gönder abi.
Şoklayın.
Şoku gönder.
Şokla.
Aynen.
Abo.
<laughs>
<laughs> Süper. Şimdi beyler araca
Şimdi beyler aracı
Taklaya geldi.
toparlayalım arkadaşı.
toparlayalım arkadaşı.
Biz bunu da bir şeftali bahçesine
Biz bunu da bir
Abi
götüreceğiz.
şeftali bahçesine götüreceğiz.
aynen.
Konuşturalım bakalım.
Konuşturalım bakalım.
Neymiş bu şeftali bahçesinin olayı bir görelim.
Neymiş bu şeftali bahçesinin olayı bir görelim.
Evet.
Ali
Meteciğim.
Ali Umut nezarete gitti mi?
Umut nezarete gitti mi?
Evet, nezarette şu an.
Harika, harikasınız çocuklar. Baklavanız benden.
Harikasınız çocuklar.
Akşama baklavanız benden.
Benden baklava.
<laughs> Abi.
Amirim diyor hala. Hala amirim diyor ya. Biri
Hala amirim diyor.
Abi bayıltın.
kusacağım diyor, biri amirim diyor.
Bayıltın şunu.
Amirim diyor.
Abi araca götür. Araca götür.
Araca koy, araca koy, araca koy. Koy araca.
Araca koy abi. Aynen.
Çocuklar takip edin bizi.
Takip edin bizi.
Şeftali bahçesine gidiyoruz.
Şeftali bahçesine gidiyoruz.
Bu işi orada çözeceğiz.
Bu işi orada
Aynen abi. Hadi bakalım şimdi.
Tamamdır amirim ben.
Meteciğim bunları aldık. Sorgulayacağız. Şimdi ben hemen şöyle şeftali bahçesini işaretleyeyim.
Aynen abi götür.
Size istediğiniz kadar para vereceğim.
Sen bizi şeftali bahçesine bir götür bakalım, şunu bir şey yapalım.
Ne iş lan bu? Rüşvet mi? Rüşvet mi teklif ediyor lan bize bu? Para vereceğim falan.
Hayırdır siz öyle para vereceğim falan. Sus bakayım araba.
Para vereceğim.
Lan sus.
Araba bak.
Kerman ve Onur sus abi
Kerman.
<laughs> Hop.
sus. Aman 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 aman.
Abi kaza var. Kaza var.
Amirim beni takip ederseniz amirim.
Tamam abi.
Yeni yeni öğreniyor yeni.
Öğreniyor.
Emniyet müdürümüz daha yeni aldı ehliyeti. Tamam, sıkıntı yok.
<laughs> Kasaptan aldık abi.
Sen de mi içtin ya?
Oğlum susun bak, ses yapmayın. Ses yapmayın.
Mesela şey direkt communication'dan konuşuyor da bir değil mi? Adam
Şimdi beyler, arabadakiler
Abi sen şunlara bir sor bakalım. Ne ayakmış bunlar?
benim lan
<laughs>
ya sen resmen alenen rüşvet teklif ediyorsun yani, öyle mi? Bak oğlum bıraksana benilere geldik. Oğlum biz ne diyoruz bak, biz sizin tanıdığınız o polis memurlarına, amirlerine benzemeyiz. Bugüne kadar hangi amir seni aldı şeftali bahçesine götürdü? Yok öyle bir şey yok. O şeftali bahçesine gidilecek evlat. O şeftali bahçesine gidilecek.
Aynen abi. Aynen. Biz bunları bir kodese atalım abi.
Yok yok, bunlar kalacak abi. Ali Umut'u da alacağız. Alacağız o Ali Umut'u da. Dur ben, sen inme abi arabadan, ben şunlara söyleyeyim. Ali Umut'u da alalım.
Tamam abi. Aynen.
Beyler alo.
Beyler, alo.
Kim bu? Burak.
Kim bu? Burak.
Burak komiserim. Burak komiserim.
Burak komiserim.
Şu Ali Umut'u da alalım.
Burak komiserim. Şu Ali Umut'u da alalım.
Onu da arabaya atın.
Onu da arabaya atalım.
Onu da arabaya atın.
Onu da arabaya atın.
Eyvallah, selamına kurban.
Eyvallah. Selamına kurban.
Onu da bir arabaya atalım.
Onu da bir arabaya atalım.
Sizin arabanızı alın onu şeftali bahçesine.
Sizin arabanızı alın onu Şeftali Bahçesi'ne.
Eyvallah Koray komiserim.
Abi ben zaten şu an işaretledim.
Şeftali bahçesine doğru yol alalım.
Şeftali Bahçesi'ne doğru yol alalım.
Bunları orada bir konuşturacağız.
Orada konuşturacağız.
Tamam.
Vallahi.
Hop ne iş lan?
Hop Onur indi.
Allah razı olsun amirim.
Onur'u niye indirdiniz? Onur.
Astımım vardı benim amirim.
Şair oldum ben.
Tamam tamam, Onur'u bizim arabaya koy.
Onur'u bizim arabaya
Kardeş sen
Onur'u bizim arabaya koy.
Bir dertleşin artık ama ya.
hayırdır? Sen hayırdır kardeş?
Ben bir dertleşin artık ya. Benim kimsem yok. Benle bir dertleşin amirim ya.
Kerman sen ne çok konuşuyorsun
Abi
Kerman sen ne çok
lan.
sen
konuşuyorsun ha?
Çok moralim bozuldu.
hayırdır oğlum, içtin mi lan?
Benle bir dertleşin ya.
Sarhoş musun?
Şarkı markı da söylüyordu
Şarkı
Aynen amirim.
bu.
markı da
Bir
Beni de
söylüyordu bu.
dakika.
diyorum ya size.
Bir dakika.
Tamam.
Ben o yüzden bağırdım sabahtan.
Tamam.
Beni Firuze
Kerman.
Kerman.
bıraktı
Kerman hangi takımlısın?
Kerman hangi takımı?
beni amirim.
Tamam sakin ol artık. Hangi takımlısın?
Tamam sakin ol artık. Hangi takım?
<laughs>
Amirim takım nedir ya? Ben diyorum ben
Hangi takımlısın?
Hangi takımlısın?
bırakıldım oralardan.
Kerman.
Kerman.
Soruları ben sorarım burada.
Komiserim bir dilim ekmek bir su yok mu ya?
Soruları ben sorarım burada.
Orucum ben ya.
Amirim ben Atina'sı sordum Atina.
Abi senin yüzünden tuttum. Abi senin yüzünden oruç tuttum.
Oğlum bayram geldi, ne orucu lan?
Bırak bir dilim ekmek.
Oralardan geldim be.
Bayram geldi oğlum, ne orucu?
Oğlum kazaları mı tutuyorsunuz?
Bak bize kafa yapma.
Ne yapıyorsunuz lan?
Kazaları mı tutuyorsunuz? Ne yapıyorsunuz?
Ağla,
Kafa yapmayın bize.
Daha var.
Daha var.
Abi benim eksiğim vardı.
ağla, ağla.
Ben 29 gün tuttum.
Abi şu tipe bakar mısın ya? Gözünü seveyim ya.
Tamam 29.
Hiç oruçluya benziyor mu Mete?
Tamam 29.
Ya abi sorma ya.
Uzaylı bu, uzaylı amirim, ben bunu tanımıyorum.
Tipler efsane ya.
Uzaylı bu.
Abi şu şeftali bahçesine ilerleyelim biz.
Uzaylı bu bak.
Oğlum siz nasıl insanlarsınız
Bunu alın buradan.
Oğlum siz nasıl
lan?
Ayıp
Ha?
insanlarsınız lan?
ediyorsunuz
Ha?
Sıkışınca birbirinizi satıyorsunuz.
komiserim ya. Ayıp.
Nasıl kardeşsiniz lan siz?
Oğlum
Uzaylı deli bu deli.
bu araçtaki artist kim lan?
Seninki
Hunter Onur. Ha tamam. <laughs>
Silah tutuşuna kurban.
rakı yapalım. Bir de çakalım seninle yanında balıkları. Gel dertleşelim ya. Benim diyorum ki beni bıraktılar. Hiç mi anlamazsınız bu halimden?
Oğlum bize öyle bak şimdi kolpa hareketler yapma bak.
Bu garip halimi hiç mi anlamazsınız?
Atacağım kafayı sana buradan. Şekil yapma bize. Siz bir işler çeviriyorsunuz.
Amirim geliyor aşağıda.
Oğlum niye sus?
Eyvallah sen de
Oğlum niye sus?
Bana bak.
at kafayı.
Bana bak.
Bana bak. Bana bak.
Dinle beni. Beni bir dinle.
Dinle beni.
Beni bir dinle.
Beni bir dinle. Beni bir dinle.
Dinle oğlum.
Dinle oğlum.
Abi beni kurtar abi.
Öyle.
Abi ben daha
Abi sıkarım bak.
Abini ısırayım
Abini
Gel buraya.
senin. Dur.
Gel
Ah bak bak
ısırayım senin dur.
buraya. Kaçma.
dövdüler beni, bak bak beni.
Kaçma. Kaçma gel buraya.
Her yerim kan kaldı, dövmeyin.
Kerman.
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 Dövmeyin beni.
Kerman seni şeftali bahçesinde yatırırım oğlum yere.
Kerman seni şeftali bahçesinde yatırırım oğlum yere.
Bindirin bunları arabaya.
Bindirin bunları arabaya.
Arabaya bindirin bunları.
Abi otur.
Amirim her yerimi
Bindirin bunları arabaya.
Bunları arabaya.
dövdünüz.
Her yerim dövdü.
Amirim abim niye vuruyorsunuz ya?
Abi bindirin bindirin, aracı atın.
Abim hayır.
Aracı atın onları, aracı atın.
Bak bak benim yerime oturmuş. Çık.
Hayır, hayır bilmeyeceğim.
Eşek herif.
<laughs>
Benim değil mi bilmeyeceğim.
Bindirin abi, bindirin. Hepsini bindirin.
Zorlama kardeşim, ayağımdaki
İki tane bize atın tamam diye.
Memo ses ver.
kundurada 5 lira var.
Amir Memo.
Durun bir piyeyim bari ya.
Abi Mete bindin mi sen?
Orucumu bozmadım daha.
Beyler diğer mahkumu da şey alın.
Beni de bu araca bindirin abimle gideyim ne olur.
Diğer mahkumu da diğer arabaya alın. Şeftali bahçesine takip edin bizi.
İlacını verin bari, astımı var.
Aynen.
Burak komiserim. Alın onu şeftali bahçesine. Yürüyün. Olayı orada çözeceğiz. Sür abi.
Kaç tane astım?
Abi şeftali bahçesine ilerliyorum.
Ne demek nefese? Camı aç lan. Camı aç. Allah Allah.
<laughs>
Hunter bu. Öyle bildiğin araba. Tabii hayatında Hunter'a mı bindin? Bak sağda düğme var. Bas ona. Aç camı. Aç camı cahil herif.
Camdan çıkartmayın ya. İçeriden konuşun. Aracın içerisinden konuşun.
Lan oğlum.
Kafayı gelmiyor sesiniz bana.
Oğlum istediğim gibi yaparım. Bu aracı devlet bize vermiş. Oğlum tamam sakin ol. Kerman. Kerman tamam oğlum. Tamam.
Oğlum Kerman sen tam var ya şey çıktın ya.
Kerman sen var ya, sen var ya çok pis bir adam çıktın Kerman. Seni bitireceğiz oğlum.
<laughs>
Sen var. Bu iş sana kalacak Kerman. Bu kadar çok konuşuyorsun. Bu iş sana kalacak.
Abi şeftali bahçesine yanaşıyoruz. Dikkatli ol Mete.
Yürü abi yürü. Kerman topla herkesi getir Kerman.
Evet şöyle bir ilerleyelim. <laughs>
Topla herkesi getir. Suç ulan. Kavala'da sevmek de suç. Ne yapacaksın?
Abi geldik.
Kimi sevdin sen? Anlat bakayım Kerman. Tamam tamam.
Abi geldik ha.
Ee.
Abi ne iş? Mete in abi, in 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 in.
İn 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 in.
İn in. Abi mevzu var mı?
İn. İn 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 in.
Beyler mevzu var mı?
Ah be bu.
Evet Meteciğim, çok deli olaylar dönüyor burada.
Abi. Abi az önce bir sesler mesler geldi. Bu çocuklar bir kendinden geçti.
Abi bir tanesi kaçtı elemanın ya.
Ne?
Aynen.
Nasıl kaçtı ya?
Oğlum yat yere. Yat yere lan. Şşt.
Kerman mı?
Alo Kerman kaçtı abi. Onun bağlantısı varmış diğer elemanlarla.
Ulan.
Kaçtı gitti. Bizim
Ulan. Ali Umut.
diğer... Şşt, alo kardeş.
Efendim.
Yat yere. Uzan. Yüzüstü uzan.
Ali Umut yat bakayım yere. Ali Umut yatsana yere lan.
Yat yere oğlum bak sıkacağım. Sıkacağım topuğuna bak.
Ellerim bağlı.
Yat yere.
Ellerim bağlı. Tamam oğlum elim bağlı yat. Çök dizinin üstüne.
Abi.
Çök.
Diğer eleman kaçtı. Biz bunu aracı alalım Mete.
Selim çökemiyorum.
Aynen.
Ötekini bulalım abi.
Aynen abi. Ali Umut. Oğlum mesele senin üstüne kaldı, ne olacak? Kerman sattı seni.
<laughs> Aynen.
He?
Abin sattı seni Ali Umut. Abim de abim diyordun. Açtır, susuzdur, astımı vardın diyordun.
Ha, ne oldu?
Abim beni
Sattı seni.
Ne oldu abi? Ha, ne oldu?
Senin için uzaylı dedi, öyle dedi, böyle dedi, sattı seni.
Benim sinirimi bozmaya çalışıyorsunuz.
Ne oldu?
Abi gönderdim araca, gel bakalım.
Abi iyi yaptın.
Şöyle bir Kavala'ya ilerleyelim. Kerman kaçtı abi.
Yürü abi, bizi merkeze götür.
Kerman'ı bir bulalım bakalım abi Kavala'da.
Abi bu elemanı şey yapalım. Kodese götürelim.
Aynen.
Şeftali bahçesinin buralarda herhangi bir şey çıkmadı evlerden. En azından.
Evet yalnız ben bunlardan şüpheleniyorum. Bak Kerman kaçtı.
Aynen. Anam ne oldu lan?
O evde... Hop ne oluyor? Abi ne oluyor?
Abi ateş ediyorlar.
Bir dakika dur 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 dur. İn bakalım.
Abi.
Hayırdır?
Abi aman.
Of of of. Abi mevzu var.
Nereden sıkıyorlar? Nereden sıkıyorlar?
Mevzu var. Mevzu var Mete.
Abi aman diyeyim.
Mete mevzu var.
Abi. Abi.
Oğlum bir dakika, içeriden geliyor ateş. Gel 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 gel.
Abi yürü yürü yürü.
Gel abi gel.
Komiserim aman. Amirim aman aman aman. Selim amirim.
Abi indireceğiz. Gel abi gel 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 gel. Buralardan bir yerden geliyor. Ses duyuyorum.
Amir gel buraya.
Oo, Kerman burada, Kerman burada.
Ellerinizi kaldırın ve teslim olun.
Sık. Sık abi. Sık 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 evin arkasında.
Sık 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 sık. Kerman mı var? Sık.
Aynen yapıştır.
Nerede abi Kerman?
Abi Kerman evin arkasında. Beni takip edin.
Gel bak görüyorum, bak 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 tiplere bak, gel gel.
Çok karanlık. Hiçbir şey göremiyorum abi.
Buradayım lan abi.
Abi adam bizle saklambaç oynuyor. Dur bakayım ya.
Abi şey yok mu? Night Vision'ımız yok mu ya? Biz onu niye almadık?
Abi onu almadık ama dur bakalım.
Aman.
Sık abi, sık sık indirin.
İleride biri var. Kim o? Burak geliyor. Burak geliyor. Burak geliyor.
Abi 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 eleman burada. Gel bakalım.
Kim bu? Kim?
Abi çok deli baskın var.
Koray bu.
Dur bakalım.
Allah'ım hiçbir şey göremiyorum.
Meteciğim beni görüyor musun abi?
Geliyorum abi, peşindeyim.
Gel gel gel. Eleman kaçıyor abi. Burada bir yerde olmalı. Kerman çık oğlum bak sıkacağız kafana.
Kerman çık ortaya çık.
Kerman çık ortaya çık.
Kan dökülmeden çık ortaya.
Kan dökülmeden çık ortaya.
Kerman etrafın sarıldı. Abi ben zaten bu Kerman'dan şüpheleniyordum ya.
Abi o ya problem Kerman'dı yani direkt.
Abi biz niye şey almadık? Gözünü seveyim Night Vision.
Aynen abi.
Abi bir dakika varmış lan benim Night Vision. Sende yok mu?
Neyle açtın abi onu? Bende neyden açılmıyor?
Abi o zaman yok sende. Bende varmış ya. Şöyle bir enerji içeceği yapalım. Abi şöyle yorulmayalım artık ya.
Kerman, Kerman.
Kerman. Kerman çık ortaya. Kerman etrafın sarıldı. Hop gördüm gördüm. Evin arkasında beyler.
Abi neyin arkasında?
Evin arkasında.
Abi aman diyeyim.
Yetiyorum yetiyorum.
Abi sıkıyorum sıkıyorum sıkıyorum.
Dadaşlar. Sık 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 abi geliyor. Aman. Aman.
Abi gördüm gördüm. Kaçıyor kaçıyor kaçıyor.
Abi ben araca biniyorum.
Tamam sen araca bin. Gördüm abi. Suçlunun peşindeyim. Yola çıkacak birazdan. Sıkın abi.
Abi. Aa Kerman.
Beyler yolda sıkın.
Kerman Kerman Kerman. Ezeceğim abi ezeceğim.
Abi indir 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 indir. Nerede? Eve mi girdi?
Kerman inşaattan çık oğlum.
Eve.
Kerman. İnşaata girdiğini gördüm.
Kerman etrafın sarıldı, çık.
Çık gel. Çık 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 Kerman. Bak kardeşin ölecek Kerman. Kardeşine sıkarız.
Aha orada orada. Amirim gördüm sanırım.
Kerman kardeşini gömeceğiz bak ona göre.
Vurmak zorundayım.
Vur emriniz var mı amirim? Vur emriniz var mı?
Tutuklayın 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 tutuklayın.
Var abi var var. Yok yok direkt indirin. İndirin abi indirin. İndirin.
İndirelim mi?
İndirin abi indirin.
İndir. Vurun vurun öldürün öldürün. Aha Kerman öldürüldü abi. Cesedi nerede? Kerman'ın cesedi nerede?
Kerman'ın cesedini görmek istiyoruz. Neredesiniz abi?
Amirim biraz daha dikkatli olun, bir kişi daha var.
Bir kişi daha mı var?
Bir hedef imha edildi amirim.
Bir kişi daha mı var?
Bir kişi daha mı var?
Bir kişi daha mı var?
Aynen amirim, bir kişi daha var.
Herhangi birinizde night vision yok mu ya? Gece görüşü yok mu beyler?
Görüntü aldınız mı? Düşmanın görüntüsünü aldınız mı?
Yok amirim.
Aa sıkıyorlar.
Hop!
Vardı, indirdim.
Abi sıkan var.
Araçlara geçiyor.
Abi nerede? Ne iş?
Abi sıkıyor sıkıyor, biri daha sıkıyor. Aa şeyde.
Nerede abi? Karşıda mı?
Bak bak karşıdaki evin arkasına bak bak.
Abi gidelim. Gidelim devam.
Görüldü. İzin var mı vurmaya? İzin var mı?
Bu ateş izni var, ateş izni var, ateş izni var.
Ateş izni var. İndirin. İndirin. Ölü ya da diri ele geçirmemiz lazım. <laughs> Evet abi çok deli olaya girdik yalnız ya.
Olayı verdim kendimi ya.
Koray komiserim bakarsanız çok iyi olur.
Abi gördüm.
Abi sıkın.
Gördüm, indirdim, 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 indir.
Abi çok iyi, çok iyi be.
Beyler indirdim.
Helal.
Tebrikler amirim.
Hedef imha edildi.
Etkisiz hale getirilmiştir.
Taklacı ne oldu?
Tebrikler amirim.
Rıza babam benim, Selim babam.
Beyler indirdim. Sıkıntı yok.
Hemen cesedi bir görelim. Amirim tebrikler.
Evet abi.
Amirim tebrikler. Onur ve Kerman Şeftali Bahçesi'ndeki bu
<laughs> Evet.
Tebrikler amirim.
yasa dışı işlerinin sonucu
10 numara.
Teşekkürler.
olarak emniyet kuvvetleriyle giriştikleri çatışmada can vererek cezalarını bulmuşlardır efendim.
Tahtalı köyü. Aynen. Ölü aynen.
Amirim bunlar bizi rahat bırakmayacak.
Ölü ele geçirdiler arkadaşlar. Çok takla bir olaya girdik.
Kesin bir olay daha çıkacak. Dikkatli olalım.
Aynen, aynen.
<laughs> Bu arada
Dikkatli olalım ve
Yani
arkadaşlar biz Real Life RPG yani RPG'de oynuyoruz.
çoğaltalım. Yani böyle kalmayalım yani.
Bu arada
Bunlar
evet.
Gelebilirsiniz.
devam eder yani iş yapmaya.
hava bayağı karardı. Gidelim bir Emniyete bir gece görüşlerimizi alalım.
Evet evet evet.
Aynen aynen. Ben de gece görüşü var, ben almıştım.
Biz emniyet müdürlüğüne doğru gitmeden önce Selim abi gel be. Komiserim gel.
Aynen abi.
Gel komiserim gel. Arkadaşlar şimdi bu tabii bizim ilk böyle şeyimiz olduğu için adını siz söyleyin. İlk RPG'miz, roleplay'imiz olduğu için tabii ki yer yer Selim abi dedik, yer yer komiser dedik, Mete dedik, amirim dedik.
Aynen aynen.
Bilmediğimiz, gözden kaçırdığımız şeyler oldu ki ben de FPS düşüşleri de oldu, kusura bakmayın. Ama çok eğlenceliydi.
Aynen. Evet aynen.
Ben çok eğlendim abi. İlerleyen bölümlerde bunlar çok daha gelişecektir.
Kesinlikle arkadaşlar, seriye desteğinizi beğenilerinizle birlikte gösterin. Ve biz de bu şekilde devam edeceğiz.
Evet.
Özellikle bu bölümde biraz daha böyle polislik yapalım istedik. Hani bir iki saatte uğraştık değil mi Mete?
Evet.
Yani bu şeyi yapmak için.
Tabii tabii abi tabii.
O yüzden arkadaşlar beğenilerinizle hem Easter Gamers TV'de hem de Oyun Portal'da bu seriye destek verin.
Tabii.
Biz bu şekilde role play yapacağız. Mete'nin de dediği gibi bu ilk bölümler biraz böyle acemice geçiyor ama da, tabii ki sonraki bölümler çok daha profesyonel bir şekilde olaya gireceğiz abi.
Evet. Evet. Keyifli olacaktır. Yani hep birlikte biraz olsun bir şeyler yapmaya, eğlenmeye çalışıyoruz.
Aynen.
Eksikliklerimizi gidereceğiz tabii ki.
Aynen.
Arkadaşlar biz polis merkezine doğru giderken şimdi şu an ekranda çıkan açıklama yazısına tıklayarak sizler kanala, Selim abinin kanalına abone olabilirsiniz. Onun kanalına geçebilirsiniz. Abi bu arada Kerman tekrar ortaya çıktı.
Eyvallah. Aynen abi. Onu da ikinci, üçüncü bölümde indiririz artık.
Abi adam cin gibi ya.
Evet.
<laughs> Ölüyor ölüyor gelmiyor.
<laughs> Evet arkadaşlar.
Dediğim gibi açıklama yazısında şu an ekranda görüyorsunuz. Selim abinin kanalına ulaşabilirsiniz. Kesinlikle tavsiye etmenizi rica ettiğim bir kanalı var.
Eyvallah.
Alayım mı bunu abi?
Evet arkadaşlar, aynı şekilde Easter Gamers TV'ye de şu an çıkan açıklama yazısına tıklayarak gidebilirsiniz. Ben de sizlere tavsiye ediyorum. Evet, şimdilik bizden bu kadar. Umarım keyif almışsınızdır.
Evet.
Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Oyunsuz kalmayın.
Hoşçakalın.